Ya günaydın herkese. Yatağım, kıyafetlerim, bir şeyler. Ben <laughs> hazırlandım, cikis oldum. Ayakkabıları dızladım. Um, <clears throat> belgeler burada. Az sonra Amerikan vizesi almaya gideceğim. Heyecan var ufak. Çıtırından bir heyecan. Ama çözülmeyecek iş yok. Yolda görüşürüz.
Durma. Yüreğim soğudu, yapamam bir daha.
Vizeyi alıyor muyuz kuzen?
Ha, vizeyi aldık bile şu an.
Aldık mı?
Miami'de bunları dinliyoruz.
İkinci kuzenim teşrif ediyor odaya.
Kandırıyorsun sen ilişki, çelişki.
Kuzen alıyor muyuz ya vizeyi?
Ha?
Vizeyi aldık mı?
Aha geldi bile ya, burada hemen.
Cepledik mi?
Şu an tam Kaliforniya'dasın, ben sana diyeyim ya.
İkide iki yüzdü bakayım. Efe ne zaman çıkacak?
Intro yapıyorum.
Hoş geldin Efe Karagöz.
Beklediğimizden daha şey geldin, enerjik değil böyle. Yorgun geldin.
E L C öğrencisi hazırlık şey bölüm öğrencileri bak.
Bölüm öğrenciler hep buradaydı.
Sabahın nuru geliyor. Günaydın başkanım. Alıyor muyuz vizeyi?
Alacağız.
Vizeyi alıyoruz ya.
Aldık bile. Aldık bile.
Sigara versenize ya. Gidip vizeyi alıp geliyoruz.
Heyecan. Piyasaya devam.
Evet arkadaşlar, şimdi taksi bekliyoruz. Biz yine geç kalacağız her yere. Biz yine geç kalıyoruz. Adem
Öyle demesen mi ya?
Heyecanlıyız usta. Çok heyecanlıyız. Üstadımız, üstad da. Hey.
Hey.
Biraderim de çek beni be.
Gidemiyoruz.
İnşallah.
Gidiyoruz, alıyoruz, geliyoruz mu?
Abi şuraya ben noklarım ya.
Konsoloslukta görüşürüz.
Sevgilim kendini kandırıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi taksiye bindik gidiyoruz.
Heyecan sabah.
Yalan çelişki.
Dopamin.
Oldu mu? Bir tane daha müzik istiyorum. Ya bilmiyorum.
The color of my underwear, you wanna know what I got going on down there? Is it pretty and pink or O C Is it showing off my man, you know about that?
Bu adamı bir kamera verelim.
You wanna put them in your mouth, put them on down south. You wanna turn the shit out, that's what I'm talking about.
Abartı daha saç ya. Allah uzun da.
Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölü mezar, ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar. Geçti.
Evet ahbaplarım, şu an e, çıktık. Çayımızı içtik dostlarımızla. Approved aldık. Gayet e, mutluyuz. Çok enteresan, hiç düşünmüyordum.
Harikayız, güzeliz.
Hiç düşünmüyordum çıkacağını.
Feyzullah B geliyor.
Feyzullah geliyor şu an bizi almaya. Umutla kalın. <laughs> Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
Abi nakitimiz var mı?
Görüşürüz. Approved. Aldık.
Amerika.
Fuck yeah.
Approved.